Merhaba arkadaşlar. Cave, Cave Horror Project iki bölüm kaçtaydık? sekizde miydi, dokuzda mıydı, onda mıydı hatırlamıyorum. Biz bir kere çekiyoruz, beşe bölüyoruz da. O yüzden çok siz bilmiyorsunuz. Hepsini tek seferde oynuyoruz biz bunların. Tek plan çekişlere devam. Bu, bu haftanın bölümü biraz daha aksiyonlu, daha fazla olacak. Amacımız bu yönde. Bakalım daha çok eğlenirsiniz diye düşünüyoruz. Ve önümüzdeki haftada çektikten sonra, yani önümüzdeki haftada finalini vereceğiz. Şu an Asil geldi. Kafa eğiliyor, zıplıyor. Patates kafa oyuna girdi. Problem burada. Baytorah burada. Patates niye havada duruyor? Hiçbir fikrim yok. Ee, hop. Müzik geldi. Gelir gelmez. Ben çıkmıyorum evden.
Gelebilir ya.
Evet.
Evet, biz hazırız. Siz hazırsınız. Semih gelecek birazdan. Ve hep beraber bir maden turuna çıkacağız bugün. Aksiyonlu bir maden turu olacak.
Siz hazırsanız, biz hazırsanız. Affedersin abi.
Siz hazırsanız, biz hazırsanız, Sincap da hazırsa dayak yemeye gideceğiz.
Siz hazırsanız. Bir kurye gelmeli.
Aynen öyle. Bu arada hepinizin demir zırhı var.
Abi gel gel.
Kardeşim benim niye yok? Biri bana bunu anlatsın.
Abi benim daha demir bir şeyim bile yok.
Abi ben de seninle aynı durumu çektim. Ben de fakırım abi.
Problemin kafasında altın var.
Abi o kafama düştü.
Abi Piglinlere takasa gidecek o.
Yok yok. Abi o kafama düştü, tamam mı? Ben böyle sakin sakin yolda gidiyordum. Kafama bir anda böyle gökten altın düştü.
O oldu la. Aynı isimle girince oluyormuş.
Allah Allah, ne diyorsun ya?
Evet.
Midas mısın sen?
Kafama bir anda altın düştü, tamam mı?
Tamam.
Abi bu ne?
Bayağı zorladık, morladık. Patisle denedik çıkarmayı da çıkaramadık. Kaldı öyle.
Tamam. Tamam o zaman. O zaman ne yapıyoruz? Bugün bol bol maden yapıyoruz. Elmas kazmalarımız var.
Arkadaşlar ne kadar da güzel evimiz var değil mi ya?
Ev, evimiz var ama dur.
Yarısı yar, yarısı yok olmuş böyle ev. <laughs>
Evin yarısı tabut bu arada arkadaşlar.
Onu anladık, onda sıkıntı yok. Tabut ölüm yeri.
yirmi çarpı tabut. Tabut.
Oo Herobrine hoş geldin yavrum.
Yavrum mu?
Başka eşyalar.
Vallahi.
Piyasaya gittiğindeki sevgilisini çağırıyor sanki.
Ek. O patates vardı komşu.
Lan patates koyduydum bir pişsin diye. Hemen aldın mı?
<laughs> Aldım abi.
Yam yam herif ya.
Ay- Acıkmışım. <laughs> Abi ben oturuyorum burada sizi izliyorum.
Vallahi mi?
Tamam. Şimdi taş kazma, demir kılıç, olta, çiğ morina. Şurada çiğ morinayı koyalım. Şuraya yemekleri falan pişiriyorum.
Şey var mı ya demir?
Üzerimdeki
Abi, abi şizofren gibi te- kendi başıma konuşuyormuşum.
demir.
Mik- Kulaklığın mikrofonu kapalıymış.
Müthiş.
Bravo. Ne bir demir var mıdır? Bende çakmak var zaten bende.
Şimdi yavaştan yemeklerinizi, eşyalarınızı toplayın.
Yürüyelim arkadaşlar.
Demir varmış la bayağı.
Nerede varmış?
yirmi altı tane var.
Yanıma blok da alayım. Vallahi.
Abi
Hı.
bu videoyu şeyde yayınlasana.
Tam şey özel. Hatta onun için bir şey yapalım. Hı. yirmi dokuz Ekim.
Ya da yirmi dokuz Ekim'de başlarız zaten.
yirmi dokuz Ekim'e denk gelir de zaten yirmi dokuz Ekim'de başlatır, başlar büyük ihtimal zaten ama ne yapacağız yirmi dokuz özel?
yirmi
yirmi dokuz Ekim'e özel.
Giriyor muyuz madene?
yirmi dokuz Ekim'e özel e, Baytora İstiklal Marşı söyletelim.
Yani çok mantıksız değil.
Evet.
Çamaşırı bize söyleriz ya. Hayırdır.
Yani.
Hepimiz böyle dizilelim. İstiklal Marşı'nı açalım. Telif yeme uğruna.
Ben on Kasım'da okula da gideceğim. O,
on Kasım'da zaten okula gideceğiz.
Sen de
Tabii canım.
yo. Ya, kalktı ya.
Ne kaldı?
on Kasım kutlanmıyor.
müfredat.
Aa
on Kasım kutlam.
Ay şey a- anıl a- pardon anılmıyor.
kaldırdılar mı?
Unut-
on dört Kasım zaten kutlamayız diyecektim tam da.
Yani anılmıyor. Ee, şey tam olarak şey yaptılar. Hani bu yeni dedi
Keçi bana saldırıyor.
tatil için
Keçi bana saldırıyor.
Bir şey oluyor.
geliyoruz.
Öldüm.
Allah be yetişemedik aman.
Ta-
Ay
Başaramadık abi.
tatili erken aldıkları için on Kasım'da tatile denk geliyor. Aykut abi gel bir de şunları atayım sana.
Ben öldüm.
Gel.
Beni dövdüler abi.
Allah.
Kafa attın mı?
Giriyor muyuz madene?
Sıkıntı yani.
Keşke benim de bir setim olsa.
Ama öğrenciler şey yapacakmış galiba.
Keşke benim de bir setim olsa.
Al donumu al problem gel Sincap donumu al gel.
Yok gerek yok.
Donumu aldım. <laughs>
Sen, sen bir şey yapmışsındır buna. Ne yaptın? Abi kokuyor bu. Iy, kokuyor. Vıy. Al onu. Vıy.
Tamam.
Oğlum ş- Aykut abi şu benim papağana bir baksana ya.
Oh yemek.
Papağanla sana bakıyorum.
A- ağacın arkasında böyle durmuş ama ş- altında böyle şey yapıyor bizi seyrediyor.
Cik cik
Oğlum bir bakayım dedim.
cik cik.
Herkes içine girdi ama.
<laughs>
Ben o kadar fazla uyumuşum ki.
Oğlum bu benim bir şeye benziyor lan. Sultan Papağan'ına benziyor yani.
Sende Sultan papağanı mı var gri?
Ee, şey böyle sarı lacivert gibi.
Evet gece oldu ve şimdi madene gidelim.
Vay, abi onu sahiplendiriyor. O sarı laciverti.
Semih ebesini
Bir şey olmasın diye kapattık.
Şey yapmadım. Orada duruyor duruyor. Allah Allah her şeye bir şey diyor ya bu adam. <laughs> İyilik
Ölmeden mezara koy
Pardon artık
yapıyoruz.
hayvanı.
artık pardon.
Evet. Baytora bir zırh falan çekeydin ya.
ya ben böyle seviyorum.
Baytorak şey takılıyor abi ya.
Çıplak gezmeyi seviyor.
Baytora oltayla bir çekeyim dedim. Baytora oltaya attım. Olta kırıldı arkadaş çekeceğim derken ya.
Cenabet abi.
Bu adam çekilmez.
Abdest almamış.
Yok bence cennet alakası yok da.
Lens.
Adam taşaklı çıktı, çekemedik.
Akşam oluyor neyse madene girelim.
Gideceğiz mi? Akşam oluyor şu an.
Özellikle akşam saate gidelim.
Derim abi ya boş ver.
Aa demir.
Bay-
Yürüyün lan korkmayın lan.
Dur var ya, meşale alalım ya.
Abi abi Büyük Usta Baytora'nın çok sevdiğim bir lafı var.
Ha adamın elinde meşale var.
Et,
Aa, ben uyuyayım ya.
Neredesiniz?
Uyuyacağım ben çok uykum geldi.
Siz neredesiniz?
Yasa.
Meşale mi lazım? Kime lazım?
Bambaşka yerde.
Oğlum yatağı niye kırdın?
Oğlum yatağa doğacağız ya burada. Şimdi doğamayacağız. Yatağı niye kırdın?
Allah'ım. <laughs>
İyi ki, iyi, iyi ki şimdi söylediniz.
Sincap geldi kırdı ya.
Hemen şuradan ben de bir yatağa şey yapayım. Tamam. Hadi gidelim artık ya.
Hadi gidelim.
Hadi.
Ne oluyor lan?
Bu ses
Ne oluyor ya?
Adam var galiba.
değişik.
Abi şeyler ne ya?
Sincap şarkı söylemesene ya.
Come on say, come on say, hey, come on say falan böyle şey yaptı böyle arka arkaya söyledi bir de. Hepimize, hepimize mi geldi acaba? Klonlandı mı adam? Ne oldu lan? Bak ya.
Emelci Pro'su.
Ne oldu abi burada ya?
Hain, hainlik yaptım.
Hain bir pusuya, pusuya gitti adam.
Harbiden hain bir pusu ya.
Şurada bir şey kayboldu. Bir anda beni gördü, kayboldu karşıda.
Utanmıştır. Hadi gidelim.
Abi Sincap beni aşağı attı da.
İyi.
Yalan.
Yaşıyorum.
Abi eleman sana aşık olmuş işte.
Ya pro
Sen de göz gözü gelince de korkup kaçtı.
Gözü göze geldim biri
biz
Gidiyor muyuz?
bak.
buraya daha biz
Valla ben
Gidelim abi.
buraya daha önce girmedik mi ya?
yürüdüm.
Ben girmedim.
Girdik oraya, bitirdik orayı komple biz sömürdük.
Abi Sincap bana önden bir aykırılık
Tamam buradan
Bitti mi orası?
oldu.
başka yere gidelim. Başka yere gidelim. Ben de biliyorum çünkü buraya girdik diye biliyorum ben de.
Oo, buraya kimse gelmemiş.
Hatta Sincap'ı ben şurada bir yerde kurtardım. Sincap o kadar yaratıkla kapıştı. Şey öldü.
Bir şey oluyor.
Ses.
Ben öldüm ben.
Saygılar.
Ne oluyor lan?
Saygılar efendim, saygılar.
Sonic, Sonic Exe sesi duydum.
Görüşürüz. Ben seni görmedim, sen de beni görmedin.
Yukarıdan yukarıdan aşağı atladım korkudan.
Sonic Exe sesi geldi.
Aşağıdan yukarı düştüm abi.
Şuradan girelim o zaman abi.
Aşağıdan yukarı.
Şuradan girelim. Ne diyorsunuz?
Oğlum sen, sen bugün niye espri yapıyorsun Sincap?
Adam
Su yok.
Yapmasana.
Oo!
Elmas işte bu.
Ananı sikeyim.
Oh, ben kurtuldum Baytum.
<laughs> Sincap Baytar'a öldü.
Şaka yaptı arkadaş, şaka yaptı.
Evet evet şaka yaptı.
Olabilir ya.
Şimdi bir saat yol çekeceğim. Teşekkür ederim.
Yok ya.
Ne oluyor oğlum?
Ha, iyi eyvallah.
Ya bu neydi bu?
Bu ne
Bu
Oğlum bir şey var
beyler?
ne?
bizi takip ediyor.
Oyun istiyor, oyun istiyor.
Bir bakayım. Bir dakika bek.
Oyun istiyor abisi.
Bayto geldin geldin.
İyi, havada yüzebildi.
Baytar'a bir, bir de atlayamasa var ya ne kopardın. <laughs>
Ben atladığım sırada şey aklımda şu şarkı çaldı.
Demir lazım.
Bir şey geliyor ya sallana sallana. Bu zombidir umarım.
Hoppa.
Ne oluyor?
Delilerden biri, sıkıntı yok.
Şurada bir şey oynadı.
Dediler ki hayat güzel. Eğriyi doğruyu bilenler.
Allah'ım.
Video çekiyorum. Umut sürer. Teşekkür ederim Hatun. İnsanları seversen eğer. Dediler ki hayat kısa.
Bu ne çamur var be ya?
Şuradaki ki şey var mı yanınızda ya? Lava alalım.
Abi iskeletmiş, korktum ya.
Yoktur abi.
Oo, demirleri geçmişsiniz buradan neyse.
Topla topla buluyorsun. Ben kömür buldum, onları topluyorum şu an.
Bana bir, bir tane demir parçası versene ya. Şey yapacağım.
Kaç, bir mi iki mi?
Bir bir. İki tane zaten bende var. Bir tane bulsam kazma yapacağım. Kazmam.
Parçacı
Burası çok değişik bir yer.
Geliyorum.
şey mi?
Aa dur buldum.
Bu bloklar değişikmiş.
Bir tane bana salla.
Abi envanter koru var mıydı?
Burası şey,
Vardı değil mi?
Üst üste konuşmamaya çalışın da sonra sesler birbirine giriyor diyorlar.
Hı.
Yani bir, birisi konuşmaya başladığında hani ona izin verin. Buna yavaş yavaş alışalım artık. Yani bir sene olacak arkadaşlar.
Yok abi abartma, bende o kadar olmayacak.
burada bir şey yok.
Olanlar var.
Peki envanter koru var mı? Emin olmak için soruyorum.
Abi sistem bir bok göremiyorum Semih.
Aa lapis.
Farkında mısın sen? Görebiliyor musun?
Bende şeyler var. O şeyler sende de var değil mi?
Abi bu elemanın niye gözü beyaz?
Oy.
Çok fazla şey var ya.
İşin içine beyaz gözlü bir şey varsa kaçın.
Abi ben bununla bakışıyorum.
O ihtiyaç.
Ne lazım?
Akış ya.
Bir şey lazım değil
O
Sıkıntı yok.
ya.
abi spekülerle ciddi anlamda var ya, bir garip oluyor oyun ha.
yirmi üç tane şey oldu, eyvallah eyvallah.
Evet.
Abi ben bir ele- bu elemana selam versem bir şey yapmaz değil mi bana? Abi bu bana yaklaşıyor.
Kömür daha şey. Sen al şunu.
Kömür fark
Patates.
Abi bana bakıyor bu dik dik.
etmez. Eyvallah eyvallah.
Patates yanağına bir öpücük kondur, bir şey
Sapık mı?
Abi abi bu
yapma.
Dur dur bu çok...
Herobrine'miş. Sıkıntılı biraz.
Mış.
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 <laughs>
Mış.
Geçtik zaman iki.
Yani kendisi kendisi de emin değil. <laughs> Mış.
Ya abi dal ya. Kimden korkacağız?
Etinden korkanın kemiği.
Baytoram.
Kemiğini sektireyim.
Beni bir daha kurtaracak mısın?
Haydi oram.
Hayır şey gibi e, yarra bandı gibi şey yaptı söyledi de.
Ay, kurtaracağım mı beni?
Belki de sen onun
Adamla bakışıyoruz.
belki de sen onun yara bandısındır Bayto.
Ben
Bilmiyoruz ki orasını.
oyda.
Oo, hayda.
Creeper. Tamam.
Ne bakıyorsun lan dik dik? He? Ne bakıyorsun hayırdır?
Iıı, Ananı.
Bir türlü vuramadım ya. Kazmayla bir vurayım dedim zombiye. Bir kere vuramadım Semih.
Burası neresi lan? Aykut abi.
Dur şu, şu şuradaki zombileri bir şey zombi diyorum demirleri bir toplayayım.
Aşağısı ölüm.
Çamur var, dikkat edin ha.
Abi.
Bana bak.
Arkadaşlar Cave Horror var.
Abi,
Dikkat edin her an kafamıza bir çığlık sesi
abi dava at. Aa, zombi atmış.
Aşağıya gidelim. Asil atla bakayım bir test edelim.
atladı ya lan. Su, Asil su var mıymış? Düşerken baktın mı?
<laughs> Yok abi yok, sıfır ya.
Tamam.
Abi bekleyin, bir de teste ben geliyorum.
Dur dur gelme.
<laughs> Geliyor.
Dur abi, çok mantıklı bir fikir buldum.
Kesinlikle ölüm garantili.
Ama bir dakika, ben oraya gidebilirim ki.
Canım
Ölüm.
Ne oldu?
arkadaşlarım. Neredesiniz?
Gezmelerde tozmalarda yeri gelince Alex abinin yanında.
Ya.
Şimdi
Oğlum burası nasıl bir biyom ya?
Çok değişik ya. Aşağı aşağı. Ulan var ya, problemi zombi zannettim ya.
Kafama vuracaktın bir an galiba.
Vallahi vuracaktım elmas kazmayı kafana anlık.
Abi gelin gelin.
Bir şey patladı.
Aşağı gittim ben.
Aa altın. Sen nereye gittin oğlum?
Aşağıdayım.
Elmas falan mı var?
Vallahi çok bir şey gözükmüyor ama bir tane mağara var galiba.
Yanıma biri atladı anlık da.
Yani mağara var.
Galiba ama. Bilmiyorum.
Yani gözükmüyor ki
Ben aslanım sana. Büyük
Semih arka.
öyle.
ya.
Semih arkanda creeper vardı.
Arka diyorum.
Yeminle görmeden gitti ya. Düşün.
Vallahi abi korkmuyor ya, korkmuyor.
Umursamadım.
Allah! Oha! Sincap sincap baba, creeper'ın patlattığı yere bak.
Oha!
Tam bir halk kahramanı yeminle ya.
Aa,
Bu, bu biyom nereye kadar gidiyor ya?
Aykut abi sen X-ray'ini aç da. Şimdi patlamayak.
Aynen.
Aynen.
Gerçi dur, Aykut abi video çekiyor.
Abi sizden o bir şey göremeyecek ki adamlar.
Asistan aç.
Öyle bir sis var ki.
Neredesiniz?
Biz biraz geride kaldık.
çok fazla evet ya.
Geliyor.
Oh!
Abi koltuk kalmış. Gel geliyor.
Abi madenden çıkaran bir şey kapasana.
Yardım!
Gel.
Semih, Semih sana doğru geliyor ama
Yardım!
Semih kalkan tut Semih.
Bir şey geliyor zannettim. Bağırdı bir anda.
Allah seni ne etmesin. Hepimize bağırdı.
sana özel değil kardeşim.
Hayır bir de aranızda en tehlikeli en tehlikeli iş yapan benim. Tekim ben burada.
O senin tercihin
Ben de
I C U
kardeşim.
tekiyim.
Tep.
Demir ısıtıyorum.
Baytar abi bu sefer ben seni kurtaracağım.
Yok gerek yok.
Of be.
Ne istiyorsun?
abi.
Koruma mı istiyorsun?
Efendim.
Gerek yok.
Efendim.
Aykut abi bu I C U, I C U bir şey diyor. Bu hayırdır, bu ne iş? Ne ayak?
Valla ben acıktım ya. İki dakika ekmek kemireceğim şurada.
Afiyet olsun.
Benim kemirecek ekmeğim bile yoktu.
Örümcek ağı gibi bir şey var ha. Örümcek ağı gibi bir şey var. Boss mu var burada?
Valla sunucuda boss var. Birkaç tane boss eklemişler.
Var.
Örümcek boss var mıydı?
Var.
Ben gidiyorum. Fobim var.
Ya bırak Allah aşkına.
Vay.
Hobi mi var?
Evet.
Hobi mi?
Hobi.
Örümcek
Hobi olması
Nerede
fobi mi? Ad-
lazım.
sen oğlum?
Bak bak şu tarafa doğru örümcek ağı var.
ad- adamın araknofobiyası varmış lan.
Örümcek şey Semih o hobi değil, şey fobi değildir o hobidir o, gel.
Aynen abi.
Aykut abi.
Fobi. <laughs> Fobi.
Aykut abi o zaman on bin abone de senin eve geliyoruz ya.
Aa aksolotlara bak abi.
Valla boş ver, evde benim iki tane var zaten.
Oha!
Abi hayır hayır onlar değil be ya.
Abi ver diyoruz vermiyorsun.
Baksana otuz beş tane aksolot var.
Aa.
Bir de slime da var abi.
Onlar sal. Slime şey mi? Slime eşantiyon mu yanında?
Galiba.
Aa mavi var, mavi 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 var.
Çok var oğlum, çok çok var bende.
Kova verin bir tane. Kova verin bir tane.
Dur.
Bir tane demir atıp demir parçası eritelim şurada.
Al.
At var al.
İstemiyorum.
Ne oluyor oğlum? Her yerden creeper çıkıyor.
Taş var mı? Taş da atın.
Kaç al.
Eritek.
Nadir var, şunu kapa bir yere.
Nerede nerede nerede?
Fırın, fırın var mı? Yanınızda.
Şey var mı?
Mavi ya gör.
Odun var mı? <laughs> Hiçbir şey yokmuş bende beyler.
Kömür var bende. Odun siz fırını koyun.
Fırın crafting table koyun.
Semih ben senin kafana ayrı bir tüküreyim tamam.
O yok.
Allah'ım yarabbim. Gel.
Ben sizi bulabileceğim mi acaba?
İstemediğin kalmadı.
Bulursun ya, M'ye bas.
Gel. Sağ tarafta.
M yokmuş.
Hı. Evet,
<laughs>
Ee, nerede bu?
isim, evet. İsimler yüklenmeye başladı. Dur dur. Doğru yoldayım sanırım.
Ben, ben de kimsenin ismi gözükmüyor.
Arkanızda zombi var arkadaşlar.
Bırakmazsın ya.
Abi tuzağa düştü o.
Mavisi orada değil mi?
Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik.
Üzerine bir bardak çay içtik.
Ama sizi bulamadım.
Benim
Yanımda creeper'lar patladı.
Arkadaşım bu şarkıyı kim söylüyorsa bırak.
Mavi olan nerede? Aldım.
En tatlı yırtıcı.
benim
Aldım. Vallahi.
Daha ver ver. Alalım hepsini.
İ- Pişiyor işte.
Tamam.
benim Harun Kolçak söylememden daha kötü bir şekilde söyledi Fatih.
Oh, shit.
Mavi benim.
Ay,
Kimseye vermem.
Onu alacağım bu arada senden. Ben gördüm.
Valla bıraktım demirleri oraya ama.
Alın. Bir tane daha kova yaptım. Alıyorum ben hepsini. Veririm size.
Topla sen topla.
Sarı mı var burada be?
Pembe.
Sarı var galiba.
<laughs>
Ha mini aksolotl var sarı.
Asil.
He.
Ağzımızın dibinde bir yaratık gözüküyor ama Creeper'mış.
Bakın.
Ver,
Ben, ben getirmiş olabilirim.
Abi.
Bir havayı.
Sincap sana sarı sarı kaldı maalesef.
Bir tane daha mavi var, mavi var, mavi var.
ver ya, kova ver, ben yaparım. Hallederim.
Mavi var.
Yalnız gittikçe burası daha çok kararıyor.
Şşt, mavi isteyen var mı?
Vay be. Abi gelsene bir yanıma.
İki tane var.
Mavi mi?
Abi mi?
Bekle getiriyorum.
Bekle dur geliyorum.
Gel Semih gel gel.
Lütfen.
Üçte gel.
Abi bir yanıma gelsene.
Abi Semih beni dövüyor.
Ne kadar güzel bir manzara değil mi?
Abi Semih beni dövüyor.
Oha, harbiden çok güzelmiş ya. Orada onlar aksulat avlayacağım diye uğraşıyorlar.
Abi,
Harbiden.
Birbirlerini öldürdüler salaklar. Bir, bir tane balık için.
çeker misin?
Şu an senin tekstür olsa şöyle bir fotoğrafını çekerdim
Oo ne oluyor?
Sakin olun arkadaşlar.
de.
Hiçbir şey olmaz.
Şöyle bir fo- <laughs> ekmek yerken fotoğraf çek.
Abi çekin beni ya. Ayıptır ya. Ya abi ayıp ya.
Sakin olun.
Değil mi?
Beni şöyle bir
<laughs>
Nerede?
tek çek.
Gel. Bak bir tane burada.
Bir dakika.
Asıl benim
Helal helal.
Aldım.
Bir tane de şurada.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Aldım
Asıl benim
Abi
aldım Sincap vereceğim ben sana aldım.
Bu?
Bir saniye.
eee,
Selen çağırıyor acil.
Ne bu?
Bir saniye.
tamam.
Beni şöyle bir...
Aykut abi koruyun.
Kömür ver. Demir ver yapayım bir tane daha.
Dur geliyorum.
Al.
Bir dakika.
Alayım onu da.
Geldim.
Demir koy.
Ne oldu?
Asil al şunları. Al.
Ne yapacağım oğlum ben bunları?
Şimdi bu şu ikisi mavi, bir tane pembe var. Pembe ikimizse.
Mavi benim bir tane.
Yok onu boş ver sen, ikisi de benim, sıkıntı yok.
Ya Semih yemin ederim seni öldürürüm çocuk.
<laughs>
Dur oğlum mavi kaçmasın dur.
Ya.
Mavi tut geliyorum.
Mavi burada.
Mavinin biri benim arkadaşlar. Başlarım.
Üç tane mavi var oğlum.
Demir getir evden al.
Var kovam.
Gel bak burada.
Asil
Az daha demir koy.
Bir tane de küçük sarı var biliyor musun?
çekiyor musun beni?
Az daha demir koysanız şuraya alalım.
Hayır. Elmasım da var üstü.
Az daha demir mi koyayım? Demir kalmadı kanka.
Ayto.
İçeride de bir Horrorland olayı olmuş da geldim.
Yo.
Ha.
Geldim. Ne yaptınız?
İçim
Aykut abi demir var mı?
Hoş geldin.
İyi abi.
Hepsini verdim size orada aşağıda da.
abi ben ben e, düzgün fotoğraf çekemiyorum.
Bir tane lazım. Bir tane demir verin.
Seni başka biri çeksin.
Aynı anda konuşmayın ya.
Aykut abi seni başka biri çeksin. Ben düzgün fotoğraf çekemiyorum şu an.
Nasıl çeker?
Bak.